Merhabalar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Sayın Mert Erkal ve Cihat Murat'la birlikte henüz gündemimize yeni girmiş olan yapay zeka, Google sızıntısı gibi bizi biraz endişelendirebilecek konuları konuşmaya çalışacağız.
Bir sonraki soruma geçeyim dilerseniz.
Tabii.
İş dünyasında pratik deneyim ve beceriler üniversite diplomasının önüne geçebilir mi?
Bence bu geçmiş durumda bile zaten açıkçası. Yani AI olmadan da bence şu an birçok sektörde diplomanın önemi gitgide azaldı şahsen. Öyle düşünüyorum yani. Belki dijital pazarlama daha da fazla olabilir. Hiç üniversite okumadan kendini sıfırdan geliştirip SEO'ya ya da performans marketinge giren insanlar olduğunu biliyorum. Ve güzel de işler çıkarttığını düşünüyorum. Bununla birlikte zaten bu konuda bir üniversite eğitimi zaten Türkiye'de yok dijital pazarlama ile alakalı. Çok ufak dersler olarak var diye biliyorum. Büyük bölümler yeni yeni açılıyor sanırım. Kürsüler yeni kuruluyor. Artık kurulmadan da vazgeçse <laughs> belki daha iyi olabilir. Ama bence pratik bilgi ve deneyim en belirleyici şey. Diplomayla kesinlikle kıyaslanamayacak bir şey.
Kesinlikle ben de katılıyorum Batuhan'a. Ben bu arada gemi inşa mühendisiyim. 2008 yılında 10 senelik kurumsal yaşantımı sonlandırıp bir anda profesyonel blog yazarı olmaya karar verdim. Öyle başladı benim maceram yani. O zamandan bu zamana da biliyorsunuz bir sürü şey değişti aslında. Yine ayakta kalmayı becerdim. Aslında buradan söylemek istediğim değişim çok hızlı. Yapay zeka ile beraber daha da hızlanmış durumda. Benim zamanımda Amerika'da okumak, bir üniversiteden diploma almış olmak çok önemliydi. Hala önemli, önemsiz demiyorum ama artık iş görüşmelerinde şunu da soruyorlar. Hangi sosyal projede yer aldın? İşte nereden sertifika aldın? Dijital pazarlamaya gireceksin ama bir kurs bitirdin mi vesaire gibi bir sürü sorularla muhatap oluyor. Dolayısıyla şu an mezun olan arkadaşların kendilerini bu alanda yetiştirmeleri bir sürü projede yer almaları gerekiyor bence. Öyle bir dönemdeyiz yani şu anda.
Harika. O zaman soru sormak istiyorum. İzleyicilerimizin büyük bir kısmı ya meraklanan ya halihazırda kendi kişisel kariyeri çalışan insanlar. Hepimiz de sahnede yer alan insanlarız. Genç, yetişkin fark etmeksizin üçümüz de işe alım süreçlerinde kısmi görev alan insanlarız. Kriterleriniz işe alım süreçlerinde madem diplomanın yerine deneyim ve yetenek aldıysa, ki ben seçiyorum, deneyimsiz yetenek olabilir. Sizin için önerileriniz nelerdir bu tarz insanlara karşı?
Batuhan buyursun. <laughs>
Yani benim için en önemli yetkinlik bence iletişim. Bu AI ile birlikte bence daha da artacak. Kişisel iletişimi başarısı bence önemli. Tabii saygı ve bence disiplin ve zamana riayetin ben her şeyin önünde olduğunu düşünüyorum. Biraz bunlar direkt başarılı etkileyen konular. Tabii bunun çok antitez örnekleri de muhakkak vardır. Ama bu bence yeteneği geliştirebilecek alanlar olduğunu düşünüyorum bu dört basamağı.
Evet. Ben de şey yapıyorum. Bir kere SEO için geliyorsa SEO'yu bilmemesini bir avantaj olarak görüyorum açıkçası.
İşte.
Çünkü <laughs> yanlış SEO düzeltmesi şey gibi oluyor.
Sıfırdan.
Yanlış bir binayı tekrar doğrultmaya benziyor aslında. O yüzden mümkün mertebe hiçbir şey bilmeyen, iyi niyetli, <laughs> iyi insanları bulmaya çalışıyorum açıkçası. Bir de kendi kendine bir şeyleri öğrenme becerisi olanları tercih ediyorum. Yapay zekanın gelişi bence o da önem kazanıyor. Yani şu anda hep sürekli böyle yanınızda birisinin size bir şeyler sorması elbette öğrenme aşamasında olabilir de sürekli de her şeyi, yani biraz otonom olması gerekiyor. Yani çalışanın da kendi kendine bir şeyler katması gerekiyor artık günümüzde.
Evet.
Biz bu arada strateji olarak böyle çok büyüme taraftarı değiliz. Otomasyonu ve yapay zekayı ekibi küçük ve kemik olarak tutmanın bir şeyi olarak görüyoruz. Yani böyle 50 kişi olalım gibi derdimiz yok. Şu anda gazlanan o biliyorum. <laughs> Scale etmen lazım, ölçeklendirmen lazım bilmem ne. Büyüdükçe olayların çok da zorlaştığını fark ettim. Yani bizim niyetimiz saat 5'te paydos etmek. Öyle bir şeyimiz var. Yani gidip de böyle milyonlarca dolar kazanmak gibi çok büyük hayalleri <laughs> olan bir ekip değiliz biz. İşini iyi yapan, seven, birbirinden hoşnut, böyle bir de ekibe uyum sağlayacak çalışanlar aramaya çalışıyoruz.
Güzel.
Yani gelip de böyle ben SEO'yu biliyorum, öyle olmaz falan deyip de <laughs> bizi böyle sinir edecek tipleri almamaya çalışıyoruz açıkçası.
Tabii ki.
Harika, harika cevaplar. O zaman üniversite diplomasının önüne geçebilir. Çoğunluk çıktı.
Evet.
Tabii karşı fikirler olabilir. Farklı bir sorumuz var. Yapay zeka kullanımında etik sınırlar nerede çizilmeli?
Evet.
Yani bence etik sınır çizmenin
<laughs>
Kaldı mı?
artık çok geç kaldığımız bir noktadayız. Çünkü yapay zekanın ürettiği görsellerin şu an kaynağını bilmiyoruz. Belki benim gözüm senin yanaklarından bir göz, surat üretildi. Belki o noktayı geçtik. Yapay zeka ile çalışan avatarlar var. Video çekiyorlar. Bunun o yüzden etik anlamda çok zaten ekside olduğunu düşünüyorum açıkçası. Yapay zeka ile sağlıkla ilgili yazı üretebiliyorsun. Herhangi bir uzmanlık olmana gerek yok. O yüzden etik anlamda çok geç kaldık ama ne yapılabilir bilmiyorum.
Yapay zekayı bize pazarlayan OpenAI olsun, diğer firmalar olsun genelde bütün web'in bilgi havuzunu içerdiklerini iddia ediyorlar.
Hı hı.
Aslında bu biraz cambaza bak demek gibi oluyor bence. Çünkü sadece belli ön yargılarla ve belli bir kesimin görüşlerini yansıtan bir yapıda şu anki yapay zeka.
Hı hı.
Bu da aslında ilk başta Amerika'da tabii ki ortaya çıktı bu arada. Yapay zekadan bir insan çizmesini istiyorsun. Genelde <laughs> beyaz insan çiziyor mesela.
Evet.
Sonradan oradaki zenci arkadaşlarımız diyorlar ki yani biz niye yokuz burada falan. Ondan sonra gelişiyor onlar. Dolayısıyla bütün dünyanın bilgisi orada yok aslında. Belli bir takım insanların ön yargılarıyla kuşanmış böyle bir yapay zekadan bahsedebiliriz. Bizler aslında bir fiil bu araçla çalışarak ve ona geri bildirim vererek aslında Türkiye ile ilgili çok fazla şey <laughs> öğretmiş olabiliriz. Yani bizden bekliyorlar aslında o kısmı tamamlamamızı. O yüzden hep bir şüpheyle bakmak lazım. Yani bu bize pazarlanan işte bu süper abi sonuçlar mükemmel, buradan elde ettiğin çıktıları hemen işte sistemde yayınlayabilirsin falan gibi ön yargıları bizim de bırakmamız, biraz daha sorumlu davranmamız gerekiyor. Sonuçta bu da bir pazarlama aracı gibi bir şey. Buradan milyarlarca dolar kazanıyorlar. OpenAI'nin kuruluş amacı biraz daha böyle open source gibiymiş başlangıçta. Hani daha böyle hepimiz kardeşiz, <laughs> yapay zekayı da <laughs> ortak kullanırız falan diye.
Açık kaynak.
Sonra bu Sam Altman tayfası hakim gelmiş orada. Onlar da tabii şimdi herkesle ortaklık yapıyor. Yani 50 tane ortağı var yani OpenAI'nin. Apple'da bunlardan en sonuncusu işte. Dolayısıyla işin içine para girdikten sonra biraz işin masumiyeti bence ortadan kalkıyor. Ben ki şahsen çok fazla paylaşım yapmıyorum mesela son dönemde. Yani son dönemde değil mi? 3-4 senedir sosyal medyada çok paylaşımlar yapmıyorum. Bir story atıyorumdur. Bizler malzeme oluyoruz. <laughs> Orada yaparsın.
Ürün aslında biziz.
<laughs> Evet, ürün aslında biziz.
Yani kendi ürünümüzü alıyoruz diyebiliriz.
Yani
Şimdi Google'ın Datasets dediği bir platform var. Çok bilinen, ülkemizde çok da uygulanan bir yapı değil. Ki şema, risk snippet'larda en zor şemaya sahip yapılardan bir tanesi. Ben bir defa sıralama almıştım dataset yapısında ve çok da zordu. JSON-LD yapısı çok karmaşık. Dataset baz alınabilir, Wikipedia baz alınabilir. Bu tarz veya Türkiye'de teyit.org dediğimiz bir platform var. Bu tarz teyide bağlı platformlar sadece OpenAI'nin saf kaynağı olsaydı sizce daha etik bir tutum olur muydu?
kesinlikle olurdu bana kalırsa.
Tabii kesinlikle olurdu ama orada dediğimiz gibi bir kapital arzuyu bence tamamlamazdı. Eksik olurdu üreten için.
Bir de ayrıca farklı şeyler söyleyeceğim sizlere. Mesela negatif olmayan bir örnek vermeye çalışayım. Etik çerçeve içerisinde bir örnek de vermeyeyim biz. Adında sahte veya utandırıcı bir haber çıktı. Online itibar yönetimi dediğimiz konular var veyahut BTK kuralları gereği o haberi en arkalara ittiğimiz veya ulaşılabilen platformlara kaldırdığımız, eski tabirle tip attığımız platformlar var hukuken. Fakat AI bu kaynakları kendi veri tabanına o an eklediyse ve tip atıldıysa AI tip atılamayacağı için o veri gizliliği artık söz konusu olmayacaktır. Bu henüz başımıza gelmiş bir durum değil ama ben ilerleyen dönemlerde AI'nin çıkmasından sonra TİP, BTK veya başka ülkelerin BTK, Bilişim Teknolojileri Kurumu'nun engellediği içeriklerin, videoların, metinlerin veya sansasyonel haberlerin AI ile tekrardan gündemde kalacağı ve asla internet tarihinden silinemeyeceğini düşünüyorum.
Bu muhtemel.
Mümkün.
<laughs> Evet.
Ve şu da var. Daha önce online itibar yönetimi süreçlerinde birçok firmada gizlilik gereği görev aldım. Farklı farklı sektörlerde farklı farklı talepler olabiliyor. Ve o zaman şunu fark ettim. Aslında talebi yaratan bizler gibi insanlar yani. Şu mikrofon hakkında onun kötü olduğu veya fiyatının pahalı olduğu veya alındıktan 3 ay sonra bozulduğu hakkında 10 tane haber sitesi yayınladığınızda ve bunları iyi SEO yaptığınızda ve bunlardan linklerle başka platformlara referans verdiğinizde artık AI bunu baz alıyor olacak.
Evet.
Ve AI veya Copilot tarzı platformlar arama motorlarındaki search datasını, parantez koyuyorum, Wikipedia, Dataset, Teyit.org gibi veya başka şeylerin, ülkelerin platformları teyit almadığı sürece etik kavramı ortadan kalkıyor veya etiği aslında interneti yöneten insanlar belirliyor olacaklar.
Evet, burada o zaman belki AI itibar yönetimi gibi bir şey de doğacak.
Evet, evet. Bence bu da doğacak. Çünkü bizler bireysel insanlarız. Belki bireysel olarak 50 bin, 100 bin takipçiye sahibiz potansiyelde. Ama milyonlar takipçiye sahip olan insanlar da var. Onlar hakkında zor da olsa bir kıvılcım bazen yetebilir. Ve AI tek bir çıktı. Ve tek bir çıktıya bakan çok fazla insanın olduğunu düşünün. Bundan yıllar öncesindeyken isim vereceğim burada çat diye ama haber dediğinde benim için örnek veriyorum Sabah geçiyordu. Bundan 15 yıl öncesinde. Haberlerde bir şey arattırmazdım. Sabah.com.tr'e bakardım. Afaki söylüyorum. Gazetede ilan dediğimizde kariyer noktaları sahibinden değil sarı sayfalar alırdık. Ben 8 yaşındayken öyle yapıyordum açıkçası. Dolaylı yoldan da ilerleyen dönemlerde konuşmanın başında olduğu gibi Copilot sürece dahil olduğunda insanlar bir tek AI kullanıyor olacaklar. AI'yi manipüle edebiliyorsan aslında toplumu da manipüle edebilirsin anlamına gelebilir.
Evet. Çok derin sorular bunlar. <laughs> Burada altında şey yazıyor biliyorsun. Yani eğer sosyal sorumluluk olarak yazıyorlarsa bilmiyorum ama arada bir halüsinasyon görebilir.
Evet.
Onu da yeni yaptılar.
Ya arada bir saçmalayabilir. Mecbur kaldılar. <laughs> Ama şimdi mesela Avrupa Birliği'nin de çok sert yaptırımları oldu bu arada. Mesela ChatGPT'yi yasaklamak gibi falan ama bununla baş etmenin yolu bu olmasa gerek.
Bence yok.
Yani geri kalabilirsin. Senin çocukların kullanmadığı zaman, diğerleri kullandığı zaman biraz orada bir eşitsizlik olabilir. Ama biraz daha bu konular bence yaşandıkça öğrenilecek şeyler. Şu anda Google'da mesela bu yapay zeka özetlerini çıkarttığında bu kadar tepki beklemiyordu belki ama tepki iyi bir şey burada.
Hı.
Hızlı reaksiyon gösterdi onu çözmeye yönelik. Ama dediklerin çok riskli alanlar hepimizi tehdit edebilir yani.
Kesinlikle.
İlgilendiren alanlar.
O zaman şöyle bir soruyla devam edeyim. Yapay zeka insan ilişkilerini zayıflatıyor mu yoksa güçlendiriyor mu?
Yani yapay zeka şu an en ilerideki kitle iletişim aracı olmasa da her kitle iletişim aracında olduğu gibi bence zayıflatacak. Zayıflatıyor da. Sosyal medya zayıflattı ve aslında değiştirdi de. İletişime geçme metotlarımızı değiştirdi, ilişkilerimizi değiştirdi. Telefon aslında hayatımızı komple değiştirdi. Tabii biz zaten o anda doğmamıştık ancak ama yapay zekanın bence de yine etkisi olacaktır burada. Bir kitle iletişim aracı da olabilir. Neden olmasın?
Evet, ben biraz onu nasıl kullandığımızla da bağlı olarak şekillendiğini düşünüyorum. Yani mesela biz işte bu ChatGPT'den önce bazı işleri manuel yapıyorduk. İşte sayfa başlığı oluşturmaktı, açıklamasıydı.
Hı hı.
Şimdi alete veriyoruz.
Aynen.
<laughs> Çat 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 yapıyor.
Evet.
Mesela orada ben o kalan zamanımı bizim ekiple goy goy yapmak için kullanabiliyorum. Mesela <laughs> eskiden bu lüksüm yoktu. Yani bu anlamda bakarsak evet.
Tabii ki.
Ama bütün gün ben yapay zeka ile hasbihal edersem, başka eş dostu ihmal edersem tabii ki gidişat buna bağımlı olmayı da doğru gidebilir.
Şimdi telefon bağımlılığı çıktı, sosyal medya bağımlılığı çıktı, oyun bağımlılığı çıktı. Yarın bir gün AI bağımlılığı çıkabilir mi?
Tabii. Psikologlar bunu çok sevdi.
Çıkabilir. Evet.
<laughs> AI bağımlılığından kurtarmak için bir başka AI tool falan.
Bence bu mümkün. Hatta belki izlemişsinizdir. Black Mirror'da bir bölüm vardı. Ölen eşini aynı anılarla, aynı fiziksel görünüşle geri getirdikleri bir bölüm.
Evet.
Onun bir denemesi mesela Kore'de yapıldı. Ölen kızını VR gözlüklerle tekrar sohbet edebileceği bir ortamda annesi sohbet etti. Ben bu açıdan bakmıştım iletişim dediğimizde.
Çok ilginç.
Bu bence biraz gerçeklikten kopuş. Gerçeklikten kopuş da bence her zaman tehlikelidir. Biraz gerçeği kabul etmek gerekir. O yüzden bu bence iletişimi ciddi anlamda zayıflatacak. Bir de dil kullanımımız da aslında biraz artık belki de gereksiz hale gelecek. Çünkü o kadar fazla ve hızlı translate özellikleri çıkıyor ki anlık translate yapılabilen sohbet platformları gelişiyor. Burada dili öğrenme gibi bir becerimizin de ortadan kalkması da çok mümkün. O yüzden iletişimde bence ciddi bir rolü olacak. Olumlu veya olumsuz kullanımımıza göre.
Evet. Destekliyorum. Bir sonraki konumuz ise geçtiğimiz haftalarda paylaşılan Google algoritma sızıntısı, kriter sızıntısı. Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Sanırım doküman ikinize de ulaştı. Zaten her yerde var şu anda.
Evet.
Herkeste vardır muhtemelen.
Aynen. Yani çoğu aslında dillendirilen şeylerdi bu arada.
Hı hı.
Rand Fishkin olsun, işte diğer SEO uzmanları olsun, bunlar sıklıkla bunları dillendiriyorlardı. Fakat ilk kez böyle bir dokümanda <laughs> görünce tabii insan bir gerçeklerle yüzleşiyor olabilir. Çünkü öbür türlü şey düşünüyorduk. Yani Rand Fishkin çok fazla kafaya taktı herhalde bunu falan diyorduk. Mesela orada benim ilgimi çeken Chrome datasının kullanılma ihtimali Ben de çok büyük bir aydınlanma yaşattı yani.
Kullanıyor.
O zaman sayfada tutmak gibi bir kavram oluşuyor. Yani kullanıcı deneyiminin ne kadar önemli olduğunu görüyoruz. Yani geldi, sen bir şekilde sıralamada üst sırada çıkabilirsin ama işte o kullanıcıyı sitende gezdirmiyorsan, orada bir vakit geçirmiyorsan bu sana negatif bir şey yaratıyor. Dolayısıyla farklı bir bakış açısı kazandırdı bana. Örneğin ben bülten gönderirken bile artık tamamını göndermek yerine mailde her bir konu başlığına link vererek şey yapmaya <laughs> çalışıyorum.
Sayfayı almıyor.
Sayfaya alıp orada daha fazla vakit geçirsin, Chrome datası oluşsun, orada biriksin şeklinde.
Sayfaya bak.
Yani onları fark ettim. Ben de öyle bir aydınlanma yarattı. Onun dışında small websites diye bir parametre olduğunu gördük. Bazı siteler var, ağzında kuş tutsan ne yapsan da belli bir aşamanın ötesine geçemiyor. Demek ki kafalarında böyle bir marka olmanın önemini algoritmaya bir şekilde öğretmişler. Bu da aslında bende yine bir aydınlanma yarattı. Yani ne kadar iyi bir SEO'cu olsan da belli bir bariyer varsa orada senin onu aşmana pek imkan yok. Yani sen de ancak onlar gibi büyük bir marka haline dönüşürsen, çok farklı kanallardan desteklersen SEO'yu, o zaman belki başarılı olabilirsin.
Yani ben burada size katılıyorum. Sızıntıları okuduğumuzda hepimiz ya bu nasıl olabilir dediğimiz çok bir şey çıkmamıştır bence. Çünkü çok dillendirilen ve bence birçok SEO'cunun da deneyimleyip işe yaradığını gördüğü şeyler orada karşımıza çıktı. Ve tabii bunlar Google tarafından yalanlanıyordu. Google'da bir işletme nihayetinde her şeyi doğrulayacak durumda olduğunu ben düşünmüyorum. Burada bence sizin değindiğiniz nokta Chrome dataları veya kullanıcı yolculuğunda sitenin nerede durduğu, işte kullanıcı bir sorgu yaptı. Birinci sıradaki siteden çıktı, tekrar aynı sorguda ikincisine girdi. İkincisinde sorgusunu tamamladı. Bence burada ikinci siteye ciddi bir kriter zaten verilmeliydi.
Evet.
Olması gereken buydu. Ama bunları yalanlıyordu. Bir de bence burada en fazla sarsıcı açıkçası otorite. Çünkü büyümeden, otoriter olmadan hiçbir yere gelinmeyeceğini biraz daha ispatladı. Ki kendi aramızda da yine konuşmuştuk burada LinkedIn, Reddit, orada çok daha hızlıca ön plana çıkabiliyorsunuz URL olarak. Ama genele baktığımızda ya bu nasıl olabilir, çok şaşırdım diyebileceğim bir nokta yok. Google tarafından da. Zaten Google'ın teknik dokümanları haricinde bence diğer şeylerde insan kendi deneyimine güvenmeli diye düşünüyorum. Çünkü bir işletme sonuçta. Teknik dokümanlara biraz sadık kalıp diğerlerinde biraz başına buyruk SEO'cular daha başarılı diye düşünüyorum.
<laughs> Evet.
O zaman ortaya bir şey atayım. Yine bir çıkıntı yapayım.
Tabii.
2019 yılındayken sitemap dokümantasyonlarından priority değeri kaldırıldı. Priority bir önceliklendirme kriteriydi. 1.0'dan 0.1 arasındaki 9 kriterlik, 10 kriterlik bir önceliklendirme sağlıyordu. Biz de genelde, en azından ben kendim için söyleyeyim, ana sayfaya 1 verirdim. Bir alt kriterdeki önemli gördüğüm o site için neyse 9 verirdim. 8, 7, 5 kadar inerdi.
Ondan sonra ise tarama hatalarını sayfa sayısı olarak güncelledi. Türkçe olarak söylüyorum Search Console'da.
Hı hı.
Ondan sonra aldığı aksiyonda ise sayfa sayılarında taranma hızına eklenme sayılarının arttığını görmeye başladık 2020 itibariyle.
Hı hı.
Ve sonrasında ise Kral Budget üzerine birçok da video yayınladı.
Hı hı.
Şimdi buradan çıktım ve sonrasında verdiğim eğitim ve seminerdeki mottom şuydu. Evet, Google ücretsiz olarak size bir sunucu hizmeti sağlıyor. Tarama bütçesi, Spider bütçesi hazırlıyor ve diyor ki artık çok fazla ağa sahibim, çok fazla hızlandı internet sitesi açma özellikleri ve gelirimin üzerinde bir tarama bütçesi harcamaya başladım. Bu yüzden her şeyi taramamalıyım. Yani sen bugün site açmışsan ve 1 milyon sayfan varsa bu saçma gelmeli bana.
Hı hı.
Bence mottosuna sarıl. Benim yorumum bu şekildeydi. Bir yandan AI giriyor. AI sonuçları girmeye başlıyor. Ve ek olarak da standart web sayfalarını bir de AI filtresinden geçirmek zorunda kalıyor. Spam Panda sisteminden bağımsız olarak, EAT'den de bağımsız olarak. Yakın zamanda AI çıktılarıyla beraber ben Ads gelirinin düşeceğini düşünüyorum. AdWords gelirinin Google tarafında düşeceğini öngörüyorum.
Evet, evet.
Ama AI'de ayak uydurmak zorunda. Bu onun paradoksu.
Hı hı.
Onun seçimi aslında dünyanın bu gidişatını biraz etkileyecek veyahut bir direnç uygulayacaktır. Sonrasında uyum sağlayacaktır. Burayı o kendi karar verecek.
Hı hı.
Ama her iki hali koşulda da Google en sonunda tarama bütçesini proje başına daha da düşüreceğini düşünüyorum.
Kesinlikle.
Bizim o blog açmalarımız, Evergreen açmalarımız, haber sitelerinin farklı farklı konulara yayılması, hastanelerin işte elmanın faydaları gibi, yani bağırsak kurdu nedir yerine elmaların faydaları gibi daha interaktif konulara giriyor olması bence yakın zamanda önü kesilmesi gereken bir konu haline gelecek Google tarafında gibi bir fikre sahibim.
Evet. Kesinlikle. Bunu aslında farklı şekillerde tezahür ettiriyor. Mesela CNN olsun, Forbes olsun, kupon şeyleri, subdomainler açmışlar. Senin ne alakan var? Sen <laughs> haber sitesisin. Sırf oradaki otoritesini kullanarak Google'a daha fazla sayfa indeks ettirip oradan gelir elde etmeye kafasına girmiş adamların CNN olmuş, Forbes olmuş, gözün yaşına bakmadan indirdi baltayı. <laughs> Dolayısıyla bizde de mesela bir yandan da SEO danışmanlığında müşterini eğitmek zorundasın ya.
Evet.
Sitemap'e koymayı indekslenmenin gerek koşulu, yeterli koşulu olarak gören müşterilerimiz oluyor. Onu sitemap'e koyduk ya falan diyor. İlk geldiğimizde mesela indekslenme oranı çok düşük sitelerle karşılaşıyoruz. Amele gibi böyle indekslemek için uğraşıyoruz. Yani Google'un tekrar gözüne giren talebeler gibi böyle belli bir standartı sağladığımızı ona öncelikle ispatlamaya çalışıyoruz. Yani dediğin çok doğru. Giderek daha Az sayfayı indekslemeye başladı. Bunu yıldan yıla gözlemleyebiliyoruz. Çok fazla tarandı ve dizine eklenme hatası geliyor. İyi bir sayfa olsa bile yapıyor bunu bu arada. Yani indeksleme konusunda eskisi kadar istekli değil.
Evet.
O yüzden ben de geldiğim nokta şu. Çok sayıda sayfa üretmek zorunda mıyız arkadaşlar? Yani böyle bir hepimiz yıllarca o gazla şey yaptık ya, 10 tane blog yazısı yazman lazım. <laughs> 9 olursa çok fena olur
Olmaz.
Her alt kelime için, her zarf
arkadaşlar.
Evet.
için bir başlık oluşturalım.
Aynen, şu an geldiğimiz nokta az olsun öz olsun.
En iyisi olsun.
Onları sürekli güncelleyelim. Bu sızıntı o da çıktı bu arada. Last modification
Evet.
Evet.
çok, çok önemli. Senin sitemap sorununa gereğiyle last mod'u çok önemsiyoruz ve WordPress'e bunu otomatik olarak eklemişler WordPress geliştiricileri. WordPress'ten bir sitemap oluşturursan herhangi bir eklenti kullanmadan last mod'la çıkıyor şu anda. Dolayısıyla bizim burada SEO uzmanları olarak müşterimizi eğitmemiz gerekiyor. Daha az sayıda, daha kaliteli, faydalı içerikler üretmek konusunda.
Zaten şu an kısıtlı bir bütçe olduğunu düşünüyorum. Herkese eski şansı vermediğini düşünüyorum. Bu benim kendi öngörüm. Halihazırda yüzlerce projeye bakıyoruz. Farklı sektörler, farklı alanlar, yenisi, 10 yıllık deneyimi olan. Senin fikrin ne bu konuda?
En temelde dediğim gibi zaten Google senin de baktığın gibi para olarak bakıyor, bir işletme olarak bakıyor. Ve son 6 ay önce Ekim'de çıkarttığı güncellemede de aslında biraz çok fazla sayıda ve alakasız içeriği olan sayfalara çok daha ağır darbe vurdu. Ben bunun temelinin de biraz insanların olağan dışı sıklıkta içerik üretmesinden dolayı spam'a düştüğünü düşünüyorum. Çünkü AI'ın içerik üretimiyle kullandığımızda karşımıza böyle bir kavram çıkıyor. Olağan dışı sıklıkla içerik üretmek. O yüzden belli bir sıklıkla alakalı, kaliteli, net, gerçekten uzunluğa takılmadan sadece konuyu kapsayacak şekilde, net olacak bir şekilde içerik sunmak bence tarama bütçesiyle savaşmanın en iyi yolu. Aksi halde zaten yeni bir siteyseniz çok mücadele edemiyorsunuz. Tarama bütçeniz hiçbir zaman istediğiniz duruma gelmeyebiliyor. Otorite de bence burada çok belirleyici bu arada. Ama otoritesini kaybettikten sonra geri almanın da çok zor olduğunu biliyorum. Birkaç projede bunu deneyimledim. Genel olarak fikirlerim böyle.
Eğer ki ortalama 1500-2000 kelimelik bir makale yayınlandı. İster landing page, ister blog olsun. Hiçbir Chrome kullanan kişi sayfa sonuna inmediyse sayfa sonundaki son paragraf asla taranmıyor.
Hı.
Ben de uzun yazılarda bu sayfanın sonuna taranmış mı taranmamış, bu sayfanın içeriği tekrar mı yazılmalı derken son paragrafı alıp internete yapıştırırım son bir cümlesini. Eğer çıkmıyorsa o sayfayı siler, tekrardan oluştururum. Bu kriteri çok daha uzun zaman önce keşfetmiştim. Bu şekilde diye aktarabilirim. Bugün hem AI hem SEO hem dijital pazarlama hem öğretmenlik, öğrenim birçok konuya değindik. Ben çok keyif aldım. Teşekkür ederim geldiğiniz için.
Rica ederim. Ben de çok keyif aldım.
Teşekkür ederiz tekrardan. Gerçekten keyifliydi.
Bir sonraki programda görüşmek üzere diyelim.
Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın.